Körfez ülkelerine yapılan ziyaretler Türkiye ekonomisine milyarlarca dolarlık işbirliği anlaşmalarıyla geri döndü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önderliğinde başlayan ve ekonomi yönetiminin hamleleriyle devam eden sürecin yeni durağı New York. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turu kapsamında 22 milyar dolarda seyreden Türkiye-Körfez ticaret hacminin arttırılmasına yönelik birçok anlaşma ve mutabakat zemini hazırlandı. Ankara, Abu Dhabi, Riyad ve Doha'ya yaptığı ziyaretler sonrası yeni işbirlikleri ve yatırımlar konusunda ne kadar ciddi olduğunu göstermeye devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, ABD'li şirketlerin CEO'ları ve yabancı yatırımcılarla bir araya gelecek. Türk-Amerikan İş Konseyi dünyanın en önemli finans merkezi New York'ta 13. Türkiye Yatırım Konferansı'nı düzenleyecek. Uzmanlar görüşmeleri büyük bir fırsat olarak yorumlarken Türk-Amerikan İş Konseyi'nden yapılan açıklamaya göre iki ülke arasında ilişkilerde ticari hedef 100 milyar dolar. Gerçekleştirilecek toplantıda Erdoğan, Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen yatırımcılarla yuvarlak masada bir araya gelecek. Nasdaq Başkanı Yardımcısı Karin Snow'dan Obama'nın Ulusal Güvenlik Danışmanı Jones Grubun Başkanı General James Jones'a kadar çok önemli isimlerin yer aldığı masaya trilyonluk şirketler oturacak. Öte yandan dünyanın en büyük yatırım bankalarından biri olan Goldman Sachs'ın hazırladığı etkinliklerde Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de yer alacak. Yeni ekonomi yönetiminin ilk büyük roadshow'unu gerçekleştireceği toplantıya oldukça yoğun bir ilginin olduğu öğrenildi. Körfez ülkeleriyle ticaret hacmini arttırmaya yönelik hamleler diğer yandan da devam ediyor. 10 Ekim'de Suudi Arabistan Genel Alım Heyeti programı düzenlenecek ve Suudi Arabistanlı firma temsilcileriyle Türk ihracatçı firmalar bir araya gelecek. Ticaret Bakanı Ömer Bolat ise kısa süre önce Türkiye ile Suudi Arabistan arasındaki dış ticarete ilişkin hedefimiz karşılıklı ticareti kısa vadede 10 milyar dolar, uzun vadede ise 30 milyar dolar seviyesine çıkarmaktır açıklamasını yapmıştı.